Arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine Bigo Live'de nasıl demo alınması gerektiğiyle alakalı bir şey anlatacağım. Yani demoyu alırken sizin yapmanız gereken, sonra ajansınız olarak ben gelip veya adminim gelip demonuzu alıyor. Onun için ön hazırlığı vardır. Bunu normalde sizin guestinize çıkıp da anlatıyoruz. Guest dediğim yayına girdiğiniz zaman yukarıda yayını aldığınız bir yerdir. Ya da yukarı al denildiği zaman gelen kişinin isminin üzerine tıkladığınızda onu yayına davet etmenizle alakalı bir şeydir. Arkadaşlar çok kolay bir şey, çok basit bir şey. Demoyu verirken gerçek isminizi, soy isminizi kullanmanıza gerek yok. Yaşadığınız şehri söylemenize gerek yok. Ayrıca resmi bilgilerinizi vermeye gerek yok. En başında dediğim gibi zaten ajansa girmek için resmi bir beyanat vermiyorsunuz ve ajansa zaten para ödemiyorsunuz. Siz demonuzu verdikten sonra artık yayıncı olarak para kazanmanız açılıyor. Bunun için yapmanız gereken işte ajansa girmek. Ajansa girdikten sonra da size verilen bilgilerle birlikte rahat rahat yayınlarınızı açıp, eğlenip, gülüp, sohbet edip aylık veya günlük para kazanmak. Bu kadar. Yani o kadar basit bir şey ki ben bunu bazı yayıncılara anlatmaktan ziyade birlikte yapmaya çalışıyoruz. Çok zorluk çekiyorlar. Bu arada diş tellerim var. <laughs> Kusura bakmayın, konuşurken biraz zorlanıyorum. Ama yayıncılıkta zorlanacağınızı sanmıyorum benim diş tellerim kadar. Onun için bu bilgiyi sağlam tutun. Bu videoyu devamlı arkadaşlarınıza da yollayın. Belki yayıncı olan arkadaşlarınız, olmak isteyen arkadaşlarınız vardır. Nasıl demo alınacağını kendileri öğrenirler. Ben bir daha tekrar yapıyorum. Canlı yayına geçtim. Şu an canlı yayındayız. Zaten etiketi yukarı koymuşum. Onu bir çöpe atayım. Şimdi arkadaşlar burada aşağıda 3 tane çizgiye bastım. Chat'in altındadır o. İkinci sırada yüksek çözünürlüğün yanında etiketlere tıkladım. Etiketlerden bir tane etiket seçtim. Etiketin üzerine tıkladığım zaman etiketin üzerine tıkladım ve etiketin üzerinden ismi sildim. YouTube'u. Buraya ajansımızın ismini yazıyorum. O bir Türk. Sonra şöyle kafamın yanına bir yere çekiyorum. Ondan sonra ajans admini veya ajans sahibi size diyor ki başlayabilirsin ve şunu diyorsunuz. O bir Türk ajansa yayıncı olarak geldim. Bigo Live'de yayıncı olacağım. Bu kadar. Bitti. Devam etmek istiyorsanız ismim şu, yaşım bu, şehrim şu deyip devam edebilirsiniz. Ama kısası, özeti, O bir Türk ajansa yayıncı olarak geldim ve Bigo Live'de yayıncı olacağım. Bu kadar. Bitti. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. O bir Türk kanalı. Takipte kalın. Eğitim şart.